Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yakışıklı arkadaşımızdan oyun oynuyoruz. Kim? Ukyo Tachibana. Bu kostümü aldım. Ya uzun zamandır aldım ama videosu gelmedi. Biliyorsunuz ki bazı sorunlardan dolayı çok sık video atamıyorum ama yavaş yavaş çok sık video atmaya başlıyoruz. Ukyo Tachibana arkadaşlar oynanması zevkli bir kahraman bana göre. Ormanda oynanıyor. Solo'da da oynayabilirsiniz. Hem kostümünü görmeniz için hem de arkadaşlar nasıl bir kahraman olduğunu öğrenmek için bu videoya geldiniz. Beğendiniz, abone oldunuz, yorum yaptınız. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim oyunumuza. Baktığımızda Ukyo Tachibana arkadaşlar ilk yetenekle başlıyorsunuz, birinci yetenekle. Ondan sonra ikinci yeteneği stackliyorsunuz. Yani ikinci yeteneği arttırmaya başlıyorsunuz.
Bir zamanlar eve dönüş yolunu bilmiyordum.
Neden ilk yetenekle başlıyorsunuz arkadaşlar?
Ama şimdi belirsizlikte
Yani birinci yeteneğiyle. İlk başta orman canavarına daha fazla hasar vermek için. Q yeteneği arkadaşlar şöyle baktığın zaman attığınız yönün tersine doğru giden bir kahraman. Zaten onu birazdan daha detaylı anlatacağım. İkinci yeteneği arkadaşlar şöyle bir kılıcı uzatıyor, böyle lop diye suratına yapıştırıyor.
savaşçının yolu kılıcımı sadece iyilik olarak seviyorum.
İkinci yeteneği de bu işe yarıyor. Yani şöyle yapıp stunlıyorsunuz aynı zamanda da. Ne oluyor burada? Kanka ne yapıyorsun sen? Neyse. Oha lan, şeyden önce kestim. Çarpatamadım lan. Dediğim gibi ikinci yeteneği stackliyorsunuz böyle. Ondan sonra orman dönme hızını gördünüz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde orman dönebiliyorsunuz. Şimdi bir gank gidelim.
Elimde kılıcım, kalbimde yeminim var. Yüzyıllar geçirebilir.
Tamam, atamadık. Çıkalım geri. Gank atması da kolay bir kahraman olduğunu düşünüyorum. Tabii ki zor yönleri de var. Onu da anlatacağım ama şuraya bir saldırt bakayım. Angela niye desteğe gelmiyor? Güzel, onu da al.
Buz kılıcımı
Oynayacağım ona. Hadi be, pasif çalıştırdı. Kaçabileceğim yok. Pasif diyorum. O neydi? Fiziksel hasar almama yeteneğini çalıştırdı. O yüzden bir tık olmadı. Angela yani.
sonsuz barış, eski dostlar için değil.
Angela baştan gelseydi her şey çok daha güzel olurdu. Hani saldırı da atmıştım oysa ki. Ama sorun değil. Sorun değil. Bu kahramanın ormanı hızlı dönüyoruz. Dediğim gibi baktığım zaman DMV'de 200 gold fark atmışız. W yeteneğini, Q'sunu anlattım. Ultisi arkadaşlar şöyle bakın. Vuruyorsunuz.
Kırlangıç kanadı.
Ultisini de arkadaşlar gördünüz. Vuruyorsunuz ve vurduğunuz zaman can çekiyorsunuz. Angela oynayacağım bu sefer.
Hayat fani. Kısacık önemsiz bir an.
Flash atmıştı çünkü o. Angela'ya bak ya. Ha. Ya flash attı. Neyse alsın, sorun değil. Alması bir şey değil de yani kötü oyuncu yani. Ona sıkıntı yapıyorum. Ama sorun değil arkadaşlar. Hemen bir ulti daha açalım. Savaşırken işte canavarlara vururken sürekli ulti kullanabilirsiniz. Çekinmeyin ulti kullanmaktan arkadaşlar. Çünkü bakın habire geliyor. Ve daha yeni mavi aldım. Şimdi bak mesela. Gördün mü? Oraya ben bir gideyim yine.
Herkes neden acı çekiyor? Bir kurban.
Öldü bu. Hadi be bağışıklığına ya. O kahraman da bu arada buff geldi arkadaşlar. Onu da videosunu çekeceğiz size.
Ruhumun hüküm sürdüğü yerde.
Flash attı, gördüm onu.
Ben kendim silah.
Mesela baktığınızda ultisi sürekli geliyor. Bu yüzden canavarlar atmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Gank atarken de dediğim gibi nasıl bir gank atmanız gerektiğini gösteriyorum aslında. Orman canavarlarını güzel kesiyor ve ikinci yeteneği yükselttiğiniz için arkadaşlar çok önceden çarp atabiliyorsunuz. Mesela bakın. Ölmedi ama. Yani demek istediğimi anladınız değil mi? <laughs>
Sonsuz eski dostlar için de barıştır.
Oynayacağım ona da. Flash'ını kullandı. Arkaya zıplayacağım. Ananı ölüyordum lan. Neyse çok zorlamayalım. Bu arada kostümün efektleri falan çok hoş arkadaşlar. Ben beğeniyorum yani.
Savaşçının yolu adına kılıcımı sadece
Ses etme, gidelim buradan. Heh. Yani alma gücünüz varsa, alabiliyorsanız kesinlikle bu kostümü alın. Orada ne oluyor? Oğlum vuramadım lan.
herkes neden acı çekiyor? Bir kurban.
Onun flash'ı yok.
Kötü buz kılıcımı bile.
Güzel, bunu da aldık. Birinci yeteneği güzel kullandığınız vakitte kolay kolay kimse sizden kaçamıyor. Hem de giyçik yapabiliyorsunuz yani. Ultisini gördünüz arkadaşlar. Belli bir alana zaten açıyı, ultiyi ve o sırada can kazanıyorsunuz. Vurduğunuz her kesik başına.
Mühürlenme zamanımız geldi.
Bu yüzden savaşırken işte orman keserken falan sürekli kullanın. Kullanmaktan çekinmeyin yani. Kurtarabileceğim mi onu? Güzel, bunu hallettik. Ona yardım edeceğim ama çıkabilecek mi? Güzel. Biraz daha hasarım olsa oynayacağım oraya da. Güle güle. Verdiğim hasarı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani bir W atıyorum, adam canının %50'si gidiyor.
Yaşamın da, ölümün de
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Kaçabileceğim mi? Alır lan, kaçmasına da gerek yok. Zorlama. Kalkan kazandı. Sorun değil ama. Kuleye alacağız. Kanka gitme. Oğlum kuleye vursana lan. Adam koymuyor, tamam. Hadi be, pasifi çalıştırdım da ölmedi. Oyna kanka, güzel. Tamam. Bir de arkadaşlar bu kahramanın pasifi var. Baktığınızda isminin yani cam barının altında sarı bir çizgi var gördüğünüz gibi.
elimde yeminim var ki yüzyıllar
O sarı çizgi dolduğu zaman bakın arkadaşlar düz vuruş mesafeniz artıyor. Ve sadece düz vuruş mesafesi de değil, hasar da artıyor. Bakın gördüğünüz gibi alan hasarı da vuruyorsunuz. Yani kötü bir hasar değil bu, haberiniz olsun. Bu yüzden hani pasifiyle de uzaktan uzaktan kill alabilirsiniz. Bunu da kullanmanız gerekiyor. Hadi be. Ölmedi.
ben kendim
Yine gideceğim, gireceğim arkadan. Güzel.
Otur. Buz kılıcımı
Gelişine vurdum öyle kılıcı. Uzattım böyle. Az kalsın pişleşiyordum arkadaşlar. Girme oraya. Bunu da aldıktan sonra temizinden gidelim.
bir zamanlar eve dönüş yolunu biliyorum.
Bu arada derebeyi falan da kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Çünkü habire ulti stacklediğiniz için, daha doğrusu spamladığınız için alabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Bakın. Yani canınız gitmeden alıyorsunuz. O ne oluyor orada?
Şöyle atsam. Ulti atayım ulti. Atamadım ya. Çok stun yedim. 3.4 saniyede ölmüşüm. 2.6 saniyesi stun. O yüzden hiçbir şey yapamadım zaten. Dinlene dinlene dövdüler kısacası. Angela çok kötü oynuyor. Ya skoru güzel 4-2-2 ama yani o skorları nasıl aldığını görüyorum.
Hayat fani. Kısacık önemsiz bir an.
Yani çok daha güzel Angela'lar gördüm. Bu biraz tırt yani. Ormana girelim hızlıca. Ama cidden kostümü çok beğendim ya. Kostüm çok hoş da bizim takım hiç hoş değil. Öyle gözüküyor.
Derebeyle tren güçlendirildi. Toplarla hareket
O tren de benim almam, pardon, derebeyini de benim almam gerekiyor. Bütün ormanlara girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok kasmanız gerekiyor. Çünkü geri düştüğü zaman bu kahramanı toplayamıyorsunuz. Kaç artık. Daha ne yapayım? Kaç. Güzel. Oynar dedim de oynamadı bize doğru. Öldü o. Tamam.
Altında üstünüz fazla.
Güzel. Şunu da kestikten sonra güzel güzel. Onu almaya çalışacağım ama.
Kılıcımı sadece
Lan niye uzaklaştırıyorsun oğlum ya? Atlayacaktım biliyor musun? QQ yapıp.
Ulti henüz hazır değil.
sonsuz barış, eski dostlar için de barıştır.
Base atarken ağaç çıkarıyor, o çok hoş ya. Güzel söz. Sonsuz barış eski dostlar için de barıştır. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama konuşuyor işte.
Elimde kılıcım, kalbimde yeminim varken yüzyıllar geçirebilirim.
Tut onu. Tamam. Çok kaçıyorlar ya.
Önce kulelerini yık.
ADC gel buraya alalım. ADC'nin tabi hiçbir şeyden haberi yok. Oğlum bunu nasıl değiştireceğim? Yine kilitlendi öyle ya.
Adı yok.
Harikalar yaratıyor.
Güzel kurtardım. W yeteneğini adama direkt yapıştırdım yani. <laughs> Ya baksana kasınca direkt tek atıyorum orman canavarlarına. Çok hoşuma gidiyor. Orayı ittir kardeş. Ben de burayı tutayım.
Ben
Kule vermeyelim adamlara.
kırlangıç kanadı.
Adamlar ejderi alıyor lan.
Bir zamanlar eve dönüş yolunu biliyordum. Şimdi yaşlı at. Eve dönebileceğim.
Hadi be. Kaçabilirdim de yapamadım. Arkaya zıplayacaktım duvarın da. Kötü kaldım orada ya. O tarafa gitmemem gerekirdi. Güzel güzel bakalım. Salma orayı. Oraya gir aynen. Gir oraya, koyma koyma koyma. Hadi be. Bu nereye açtı lan yeteneği? Neyse. Oğlum ultisi ya yeni geldi ya da yeni kullandı. Yeni kullandıysa yanlış yaptı. O sport var ya. Yeni geldiyse iyi. Tam zamanda gelmiş.
Sonsuz barış, eski dostlar için değil, barıştır.
Güzel güzel takım tuttu orayı.
Hadi ormanlara anlaşıldı.
Bizimkiler çok fight yapıyor. Minyon ittirmiyor. Ben de onlara uyuyorum biraz ama sorun yok.
Elimde kılıcım, kalbimde yeminim varken yüzyıllar geçirebilirim.
Bu kankiyle oynarız biraz ama.
Kızıl sonbahar.
Çok iyi. Onu da aldım. Affetmem. Öyle özgüvenli özgüvenli gelirsen vururum kafana vallahi.
Ben kendim silahım. Kırlangıç kanadı.
Bu kahraman oynarken biraz cesaretli oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yüksek hasarı var. Düşük değil. Bir de zırh delme alacağım şimdi. O zaman
Savaşçının yolu adına kılıcımı sadece layık olana kaldırırım.
Zorlamayın çok. Kule açalım. Onlar açtı orayı, güzel.
Hüküm sürdüğü yerde. Dünyada huzur.
Biz stun atmayın ya. <laughs> Şu var ya Lishen. Oynamayı bilen birinden de takım taşıyor ya. Support'tan falan alakası yok yani. Baksana 2,5 saniye stun atmış bana. Hadi 0.5 bu olsun konsol. Yani sıkıntı. Alırsın lan onu. Şeyi kullandı çünkü. Fiziksel hasara bağışıklık alması lazımdı onun. Maviye gidiyor. Gitsin de. Yani alırdı onu. Mesela o kahraman da Fang. Çok güçlü bir ADC. Bu büyük ihtimal ezbere oynuyor lan. Hani siz yeteneklere basıp duruyor. Yönlendirmiyor bence. Baksana. <laughs>
Sonsuz barış, eski dostlar için de barıştır.
Oyna lan oyna, geldik. Nereye gitti o? Orada o. Mor alacağım ben.
Bir zamanlar bir dönüş yolunu biliyordum.
Onu durduramayız ki ya.
Ama şimdi belirsizlikte kayboldu.
Ölmem. Ama o kaçtı değil mi?
Ben kendim silah.
Flash flash her şey yaptı çünkü anasını satayım. Adam ne şey duruyor, zorlanmıyor ki. Bizimkisi de duvara yürüyor anasını satayım ya.
Sürdüğü yerde.
Ona mı saldıracağız?
Kızıl sonbahar.
Çarpım bile yok yani. <laughs> Güzel güzel.
Savaşçının yolu adına kılıcımı sadece layık olana kaldırırım.
Bir daha canımı fulleyeceğim ya. O yüzden bir şey yapamıyor bana. Yani bunları da kesebiliyorsunuz. Artı olarak. Oğlum
Yaşamın da ölümün de adı yok.
nereden gördü lan beni?
Hücum. Bir dost katledildi. Ulti henüz hazır değil.
Elimde kılıcım, kalbimde yeminim varken yüzyıllar geçirebilirim.
Güzel. Dikkatli oynamam lazım. ADC o yeteneği kullandığı zaman atlayacağım üstüne direkt.
Mezarıma toprak atarım.
Yaşlı
ADC'leri güzel oynuyor ama öldü tamam. Güzel güzel. GG. Güzel maçtı bence. O tarafı da aç. Aynen. Bence 10 numara bir maçtı. Adamlar sur verdi zaten. Güzel oynadık. Yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Bu kahramanla sürekli gir çık yapabiliyorsunuz. Ama tabii ki bazı şanssızlıklar oluyor. Mesela biri ulti açıyor, işte biri fiziksel bağışıklık kazanıyor gibisinden. Oynaması çok zevkli bir kahraman bence. Ve elinizi alıştırdığınız zaman da ADC, büyücü, savaşları bile durdurabiliyorsunuz. Bunun sebebi de sürekli gir çık yapabilmeniz. Ultiniz zaten çok çabuk geliyor. Yani girdiğiniz zaman herkesi tekleyeyim çıkayım değil de böyle daha stratejik oynamanız gerekiyor. Ve bazı durumlarda hayat kurtarıyor. Böyle de MVP olmuşuz. Güzel. Verdiğimiz hasara baktığımız zaman 140K'lık bir hasarımız var. Bunu da göstereyim şöyle. 96K'da hasar almışım. Neredeyse tanktan sonra en çok hasarı ben almışım. Yani öyle düşünün. Ben bu build'i kullanıyorum. Tanktır, işte savaşçıdır falan hepsini teklemek için. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar videonun altına hangi kahraman videolarını istiyorsanız yazın. Bu saatten sonra yavaş yavaş çekmeye başlayacağım. Ukyo Tachibana'yı beğendiyseniz beğenin. Kostümü de gördünüz. Beğenin. Görüşürüz.